Şimdi sizi İngiltere'nin kırsalında kilitli bir mahzenin kapılarının ardına götüreceğim. beş yıl boyunca devam eden Scole deneyleri, paranormal alanda şimdiye kadar kaydedilmiş en ilgi çekici ama bir o kadar da tartışmalı kanıtları ortaya çıkardı. Peki orada gerçekte ne yaşandı? Düşünün ki saygın bilim insanları bir araya geliyor ve tam beş yıl boyunca bilinen tüm fizik yasalarını altüst eden olaylara tanıklık ediyorlar. Onların bile açıklayamadığı bu fenomenler nasıl mümkün olabildi? Ve işte burada karşımıza iki keskin ihtimal çıkıyor. Bu deneyler başka boyutların varlığına dair somut bir kanıt mıydı, yoksa tarihin en büyük, en ustaca kurgulanmış sihirbazlık gösterilerinden biri miydi? Gerçeğin ne olduğuna birlikte bakalım. Hikayemiz bin dokuz yüz doksan üç yılında başlıyor. Gelin Scole deneysel grubunu oluşturan o dört kişiyi ve onların oldukça sıra dışı laboratuvarını tanıyalım. on yedinci yüzyıldan kalma bir çiftlik evinin dış dünyadan tamamen yalıtılmış mühürlü mahzeni. Şimdi Scole grubunun amacı öyle sıradan bir ruh çağırma seansı değildi. Hayır, hayır. Onlar bilimsel olarak doğrulanabilir kanıtların peşindeydi. Yani somut nesneler, açıklanamayan fotoğraflar ve kaydedilmiş sesler. Bu baştan sona ciddi bir bilimsel girişim olarak tasarlandı. Protokolleri inanılmaz derecede katıydı. Her şeyden önce amaç hile yapma olasılığını sıfıra indirmek ve deneyler için istikrarlı bir enerji alanı yaratmaktı. Yani mutlak karanlık, sürekli denetim, detaylı kayıtlar, her şey çok sıkı bir kontrol altındaydı. Peki bu kadar sıkı kontrol altında neler oldu? Şimdi grubun somut kanıt olarak sınıflandırdığı ve o mahzende ortaya çıkmaya başlayan o olağanüstü, hatta kimilerine göre imkansız fenomenlere geçelim.
Belki de en şaşırtıcı kanıtlardan biri fotoğrafçılık alanındaydı. Süreç şöyle işliyordu. Mühürlü, yani daha önce hiç açılmamış film paketleri odaya konuluyor ve bu filmlerin üzerinde gizemli görüntüler beliriyordu. Uzmanları şaşkına çeviren de tam olarak buydu. Bir kamera deklanşörüne hiç basılmadan nasıl olur da fotoğraf çekebilirdi?
Fotoğraflar arasındaki en çarpıcı örneklerden biri, Polaroid film teknolojisinin öncülerinden J P Rolls'a ait olduğu söylenen bir görüntüydü. İşin ilginç yanı, iddiaya göre bu portre sadece özel bir arşivde bulunuyordu ve gruptaki hiç kimsenin bundan haberi yoktu. Bu detay olaya gerçekten de inanılmaz bir boyut katıyor.
Ama fiziksel olaylar sadece fotoğraflarla sınırlı değildi. Zeki gibi görünen ışıklar odada dans ediyor, insanların düşüncelerine yanıt veriyordu. Katı nesneler, mesela madeni paralar veya kristaller bir anda havadan belirip masanın üzerine düşüyordu. Hatta ağır mobilyaların kendi kendine yerden kalktığına tanık olundu. Mahzende yaşanan her olay ayrı bir gizemdi.
E tabii bu kadar olay yaşanınca konu Britanya'nın en köklü paranormal araştırma grubu olan Psişik Araştırmalar Derneği'nin yani C P R N'nin kulağına kadar gitti. Şüpheci araştırmacılardan oluşan bu ekip tek bir amaçla Skolo'ya geldi. Bu işin bir sahtekarlık olduğunu ortaya çıkarmak.
Gelen ekip gerçekten de etkileyiciydi. Bir elektrik mühendisi profesör, kariyerini aldatmacaları ortaya çıkarmaya adamış bir şüpheci ve bir de sahtekarlık tespit uzmanı psikolog. Yani anlayacağınız bu isimler kolayca ikna edilecek insanlar değildi.
İşte bu karşılaştırma çok önemli. S P R araştırmacıları geldi ve grubun zaten sıkı olan kontrollerini bir adım daha ileri taşıdı. Kendi mühürlü filmlerini getirdiler, kapıları oynandığı anında belli olacak özel bantlarla mühürlediler ve her yere herkesi didik didik aradılar. Artık hile yapmak neredeyse imkansız görünüyordu.
Ve işte şok edici sonuç. Bu kadar sıkı bilimsel denetime rağmen olaylar sadece devam etmekle kalmadı, aynı zamanda şüpheci araştırmacılarla doğrudan etkileşime geçti. Mesela araştırmacılardan biri zihninden bir üçgen yap diye düşündüğünde odadaki ışıkların bir üçgen şekli aldığı rapor edildi.
Şimdi odağımızı bu fiziksel olaylardan onların ardında yattığı iddia edilen anlama doğru kaydıralım. İletişim kurduğu söylenen bu varlıkların ilettiği karmaşık mesajları inceleyeceğiz.
İletişim kurduğu iddia edilen ekiplerden kaydedilen bu doğrudan alıntı, iddia ettikleri kökenin ne kadar farklı olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Bu, bildiğimiz türden bir hayalet hikayesinden çok daha fazlasıydı.
Gelen mesajlar oldukça derin ve felsefiydi. Manevi fikirleri kuantum fiziği kavramlarıyla birleştiriyor gibiydi. Ölümün bir son olmadığı, bilincin evrenin temel taşı olduğu ve insanlığın kritik bir dönüm noktasında olduğu gibi kehanet niteliğinde uyarılarda bulunuyorlardı. Yani mesajlar sadece öbür dünyayla değil, dünyamızın geleceğiyle de ilgiliydi.
Evet, şimdi madalyonun diğer yüzüne bakma zamanı. Bütün bu fenomenlerin aslında nasıl ustaca sahnelenmiş bir oyun olabileceğini gösteren güçlü karşı argümanları inceleyeceğiz.
Şüpheciler için ortada çok net kırmızı bayraklar vardı. En başta her şeyin zifiri karanlıkta gerçekleşmesi, video kaydına asla izin verilmemesi ve ne zaman kızılötesi kameralar denenmek istense fenomenlerin bıçak gibi kesilmesi. İşte bunlar en büyük soru işaretleriydi.
Peki tüm bu doğaüstü olaylar başka nasıl açıklanabilir? Aslında bilinen sahne sihri teknikleriyle neredeyse hepsi mümkün. İplere gizlenmiş L E D ışıklar, saklanmış mikro hoparlörler, el çabukluğu ve tabii ki karanlıkta önceden hazırlanmış filmlerle değiştirme, becerikli bir ekibin tüm bunları düzenlemiş olabileceği fikri oldukça makul görünüyor.
Sonuca yaklaşırken bu birbiriyle çelişen iki anlatıyı özetleyelim ve nihai kararı size bırakalım. Gerçek mi, aldatmaca mı yoksa bambaşka bir şey mi?
Bakın, bir yanda deneyimli ve şüpheci S P R araştırmacılarının iki yıl boyunca hiçbir sahtekarlık kanıtı bulamamış olması gibi ağır bir gerçek var. Diğer yanda ise tüm olayların karanlığın örtüsü altında bilinen sihir numaralarıyla açıklanabilmesi ihtimali. Durumu daha da karmaşık hale getiren şey ne biliyor musunuz? Bu şüpheci araştırmacıların açıklayamasalar bile gerçek bir şeye tanık olduklarına ikna olmuş olmaları.
Ve işin bir de insani boyutu var ki bu çok önemli. Objektif gerçek ne olursa olsun bu deneyimlerin yüzlerce insan üzerinde derin ve olumlu bir etki yarattığı, onlara bir tür rahatlık ve şifa getirdiği de bir gerçek.
Bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Rahatlatıcı bir inanç, kanıtlanamamış olsa bile şüpheci bir gerçekten daha mı az değerlidir? Bu soru, odağı paranormal olayları kanıtlamaktan alıp inancın kendisine ve kişisel deneyime verdiğimiz değere kaydırıyor. Cevap ise size kalmış.